Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün menümde bir mukbang, menümde makarna var, kurtarıcı spagettim var. Ben buna kurtarıcı yemek diyorum. Gerçekten günün hangi saatinde yaparsanız yapın, kahvaltı hariç peki sizi kurtarıyor ve besliyor. Ton balıklı spagettim var. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun diyorum. O zaman yiyelim. Yiyelim bakalım nasıl olmuş. Daha fırından yeni çıktı. Dumanı üstünde. Makarnamı övmeyeceğim arkadaşlar. Makarna yapmak kadar kolay bir şey yok hayatta. Herkes yapabilir. Birkaç titizleneceğiniz nokta var. Çok böyle zor olmayan noktalar. Onlara dikkat ettiğiniz zaman bu iş tamamdır. Herkes yapabilir. Problem yok yani. Hani makarna zor derler ama dediğim gibi birkaç nokta var. O noktalara hassasiyetle bakarsanız makarna yaparsınız ve o güzel makarnayı da yersiniz. Makarna yapmak sorun değil de onu böyle 3-5 kere yapsanız onu çözüme kavuşturursunuz diye düşünüyorum da. Esas böyle bizim ülkenin durumu ne olacak ya? Yani bunu bir siyasi tabii video olarak algılamayın ama ülkede her an bir şey oluyor. Yani her an bir gündem değişiyor. Gündemi yakından takip ediyorsanız, ben tabii bu videoyu çekerken, daha doğrusu yayına almışken kim bilir neler olacak Türkiye'de, dünyada. Yani çok arayı açmıyorum. Video çekiyorum. Birkaç zaman sonra yayınlıyorum. Çok günler geçmiyor. Onu da minik tüyosunu vereyim size buradan. Gerçi ne kadar umurunuzda bu bilmiyorum ama yani ya da ne kadar önemli bu. Şunun için söylüyorum. Hani buradaki konuştuklarım, bahsettiklerim gerçek gündemle alakalı. Gündemden çok uzak şeyler olmayacak. Gerçekten bizim hani siyasi gündemimiz, futbol gündemimiz, ne bileyim ilgilendiğiniz hangi alan varsa onun gündemi an be an değişiyor. Dünya zaten çok enteresan bir hal aldı.
Bu korona ile ilgili, koronanın başlangıcından, virüsün başlangıcından bu yana bir aşama daha kaydetti olumsuz yönde. Ama bizim ülkemiz gerçekten her gün bir aşama kaydediyor. Yani bu aşama tabii benim nezdimde bir olumsuz aşamadan bahsediyorum. Yani negatif bir aşama. Ama hiçbirimiz umudumuzu kaybetmiyoruz. Kaybetmemeliyiz. Yani burada bahsettiğim şey herhangi bir siyasi görüşü yermek değil. Herhangi bir siyasi görüşü de övmek değil. Ben genel gündemden bahsediyorum. Size de çok sığ gelmiyor mu? Yani saçma sapan. Saçma sapan ya. Yani bir üretmek, ne bileyim, hani klişe belki biraz ama yani millet uzaya çıkıyor, biz neredeyiz abicim mevzusu var ya, gerçekten bu hani bu işin fıkra olmaktan çıkaracak bir düzeyde ilerliyor bence. Artık hiçbir şey ülkede şaka değil. Şaka yapamıyoruz ya. En son arkadaşınıza ne zaman, sevdiğinize, eşinize, dostunuza ne zaman şaka yaptınız ki? Ne zaman güldünüz, gülebildik? Güldüğümüz anlar çok sınırlı oldu artık. Bilmiyorum. Yani bu maliyetlere, işte fiyat artışlarına kaçamazsın benden. Fiyat artışlarına, ekonomik durumlara falan hiç girmiyorum zaten. Yani o herkes kendi yaşadığını bilir. Herkes kendi bütçesinin durumunu bilir. Bu ülkede zengin de ekonomiden ağlar. Daha zengin olamadığı için. Fakir de ekonomisinden ağlar. Çünkü kendini geçindiremediği için. Bu iki grubun arasında olan orta direk diye tabir ettiğimiz şey de hani yapamadıkları için ağlar. Hani ne zengindir zaten ne de çok fakirdir. Gerçi günümüze göre herkes açlık sınırının altında para kazanıyor maalesef. Bu durumda tabii gelişme de bizim yani tüm yöneticilerimizin zaafı mıdır, başarısızlığı mıdır bilmiyorum. Nereye koyarsanız koyun. Ama ülkenin her insanı bence iyi yaşamayı, dürüst yaşamayı, yani benimsemiş insanlardan bahsediyorum. İyi yaşamayı hak ediyor. Maddiyatı düşünmeden, geleceği düşünmeden, gelecek kaygısı olmadan, anlık kaygılar yaşamadan, çoluğunun çocuğunu nasıl okuturum derdi olmadan yaşamalı. Bence bütün halk için böyle olmalı.
Ama bu sanırım bir ütopya olmaktan öteye gitmeyecek. Umarım gider. Umarım gider. Bu yani bizim, benim ve benim gibi düşünenler, benim gibi düşünmeyenlerin bile bence artık bir çözüm yolu bulması gerektiğine inanıyorum. Yani bu sen ben olayından daha, daha farklı bir olay. Hani klişe bir cümle daha geliyor. Hepimiz aynı gemideyiz ya. Artık o gemi nerede bilmiyorum. Gemi nerede? Yani gemi nerede? Gemilerde talim var mı yoksa? Bahriyeli Yarim Var şarkısını Beyazıt çok söylerdi. 20 yıl boyunca söyledi. Artık bıktınız, ben onu söylemeyeceğim. Ama gemi nerede? Gerçekten o gemideyiz. Ama gemi nerede bilmiyorum. Yani spor dersen layıkıyla yapamıyoruz. Şampiyon olan takım başka bir şey. Olamayan takım başka bir şey. Yani ben mesela Galatasaraylıyım. Fanatizmin çok zararlı bir olgu olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir şey için, illa spor içinden bahsetmiyorum tabii ki. Yani şampiyon mu oldun? Tamam oldun da. Şampiyon oldun. İkinci mi oldun? Birinci yani şampiyon olamadın mı? İkinci mi oldun? Tamam da ikinci oldun yani. Üçüncü mü oldun? Dördüncü mü oldun? Beşinci mi oldun? Ya bunlar o kadar önemli değil ki ya. Bunlar çok mu önemli abi? Yani tamam, anlık zevkler, anlık başarılar, anlık başarı demeyeyim de başarıların anlık kutlanması eyvallah abi. Şampiyon Galatasaray olsaydı bir iki gün çok sevinirdim. Üçüncü gün işte ne bileyim arkadaşlarımla kafa bulurdum. Dostane bir şekilde. Bel altı vurmadan. Ben öyle bir mod seçiyorum en azından. He. Dördüncü gün bitti. Bitmeli. Hayatın devam ediyor çünkü. Etmeli. Çünkü gerçekler başka şey. Başka. Gerçekler başka. Hayatın gerçekleri bambaşka. Yani ben böyle düşünüyorum tabii ki. Genele vurmuyorum söylediklerimi. Böyle olmalı diye bir öngörüm de yok. Çabam da yok. Ben böyle yaşıyorum. Benim gibi yaşayanlar, benim gibi düşünenler de olduğuna inanıyorum. Var olduklarına.
Spor çok önemli ya. Şimdi de küme düşme, güç düşmeme. Yok işte ne bileyim Avrupa Şampiyonası. Eyvallah tamam ne güzel. Yani milli takımı izlemek. Keyif alabiliyorsan, zevk verebiliyorsa sana milli takım ya da spor, illa futboldan bahsetmiyorum. Onu izlemek tabii ki güzel. O duyguyu hissetmek tabii ki güzel. Ama hissedin, yaşayın ve bir iki gün sonra onu unutun ya. Bu harcamak, boşuna harcamak değil bence. Biz orada çok takılıyoruz. Takılmaya gerek yok. Hayat gidiyor gidiyor. Valla. Yani hem hayat gidiyor hem anlık keyiflerimiz gidiyor. Ne bileyim yanımızdakilere özen gösterip onlarla vakit geçirmek yerine gidiyoruz başka keyiflere, zevklere. İşte bunu çok fanatizmle yaşıyoruz. Sporu veya herhangi bir siyasi partiyi ya da herhangi bir görüşü fanatizm derecesinde yaşıyoruz. Sonra ne oluyor? Yolda bir yerde kavga ediyoruz. Ne bileyim işte insanların arabasının önüne kırıp sen bana kırmızı ışıkta niye yol vermedin, işte yeşilde niye geçtin muhabbeti yapıyoruz. Ve gerçekten bunlar geçmişten daha fazla olmaya başladığını hissediyorum. Yani gördüğümü söylüyorum. Belki siz de aynı fikirdesinizdir. Bilmiyorum. Hayat dünyada ve Türkiye'de daha yaşanmaz, daha nefes alınmaz bir hal alıyor gündemlerden ötürü. Şimdi YouTube videolarını takip ediyoruz. Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani takip ederken pıt gözünüzün önüne çıkarsam tıt abone oluverin, sonra izlersiniz. <laughs> Şimdi gündem YouTube videoları biliyorsunuz. Gündemi oradan takip ediyoruz. Gündemi orası oluşturuyor. Ne kadar kötü değil mi? Yani gündemi oradan takip etmek, oralardan bir şey ummak demeyeyim de doğruluğu, yanlışlığı tartışılır. Oraları takip etmek. Böyle otobüs bekler gibi, hani otobüsün geleceği saatler bellidir. Bu tip gündemin değişeceği saatler de artık belli olmaya başladı sanırım ülkede. Bu da enteresan geliyor bana.
Yani bazen nefes almak, bazen bir ara vermek için, bunu ruhumuzu dinlendirmek için. Ben de zaten biliyorsunuz bu video çekimlerine başladım. İşte ara sıra vlog yapmaya çalışıyorum. Tam gezemediğimiz için. Vlogla beraber mukbang'i karıştırmayı düşünüyorum. İşte arada sırada Legoları yapıyorum. Belki denk geliyorsunuzdur. Hoşunuza gitmiyor biliyorum. Çok fazla izlenmiyor. Ama Lego inanın öneririm. Çünkü çok vakit geçiriyorsunuz. Ben o gördüğünüz Legoları yani 1,5 saatte falan yapıyorum. Böyle oyalana oyalana, düşüne düşüne. Bazen böyle videolarda görüyorsunuzdur. O parçayı arıyorum. Görmüyorum. Gözümün önünde falan çıkıyor. Hepsi biraz kafayı dağıtacak şeyler bunların. Bunları yapmazsak vakit geçiremeyiz. Vakit geçiremezsek kafamızı dağıtamayız. Kafamızı dağıtamazsak düşüncelerimiz hep onların, yani düşüncelerimizin esiri oluruz diye düşünüyorum. O yüzden sizin içinizden ne geliyorsa, neyi yapmak istiyorsanız onu yapın. Bugün benim de biraz siyaset, biraz spor, biraz Türkiye gündemi, biraz kafalar karışık çünkü. Neyi düşüneceğimizi, neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu bilmiyoruz. Bakıyoruz, hep beraber izliyoruz zaten. Nereye doğru gidecek o tren? Tren hangi duraklarda duracak? Trenden kimler inecek? Trene kimler binecek bilmiyorum. Bakıyoruz. O yüzden bugün böyle bir sizinle sohbet etmek istedim. Düşüncelerimi paylaşmak istedim. Yüzeysel olarak tabii ki. Derinlemesine burada sizin karşınıza geçip çok bunlardan bahsetmek istemedim. İstemiyorum da. Belki de bakarsınız bir gün yaparım. Bilmiyorum. Ne kadar hoşunuza gidip gitmeyeceğiyle alakalı bu tip konuları. Ve spagetti hayat kurtarır. Ton balıklı spagetti bugün vardı benim de. Ve dediğim gibi gündemden bahsetmeye çalıştım biraz. Kafalarımızın biraz gidik gidik olduğundan bahsetmeye çalıştım. Umarım geri gelir zihnimiz. Umarım geri gelir ruhumuz ve güzel yaşamlarımız, güzel masallarımız geri gelir diye düşünüyorum. Lütfen bütün içeriklerimi, videolarımı beğenirseniz sevinirim. İzleyebilirseniz daha mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız da bu beni mutlu eder. Yani şöyle söyleyeyim, benim içerik üretmem sizin hangi aşamalarda hoşunuza gitmiyorsa bunu yorum olarak da yazabilirsiniz. Eleştiri olarak yazan arkadaşlarım var. Bazısı tabii bel altı da vuruyor. Yapacak bir şey yok. Burası böyle bir konsept ve hani içeriğinde tabii ki ağır bir hakaret olmadığı sürece problem yok. Benim başımın üstünde yeriniz var hepinizin. Çünkü bu yola bunlara yani göğüs germek demeyeyim de bunlarla beraber, yani sizinle beraber, sizin her türlü düşüncenizle beraber yola çıkıyoruz. Bu tip içerik üreten arkadaşlar eminim öyle çıkmışlardır yola. En azından ben öyle çıkıyorum. Kendi adıma konuşayım.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda bir başka mukbang mi olur? Başka bir vlog mu olur? Mukbang tabii ki her zaman yemek yemek her zaman hayatımızda olacak. Bu sohbetler de her zaman olacak. Ama hangi tarzda olur bilmiyorum. Kendinize dikkat edin. Gündemden uzak durun. Kanalıma abone olun arkadaşlar.